Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Muhterem kardeşlerimiz, bugünkü konuşacağımız veya Risale-i Nur Külliyatından okuyacağımız dua nedir? Kaç nevi dua vardır? Ve namaz hakkında, namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa çoktur diyenlere namaz hakkında bir cevap veriliyor Risale-i Nur Külliyatında yirmi ikinci mektupta, yirmi ikinci sözde. Şimdi mektubattan yirmi dördüncü mektubun birinci zeyli olan kısımdan dua hakkında sizlere sunmaya çalışacağız. Dua hakkındaki mevzuyu. Dua malum biliyorsunuz çağırmak demek. Çağırmak. Dua Allah'ı çağırmak, Allah'tan istemek, niyaz etmek. Yaratılışımızda herkes Allah'a dua etmeyenler bile içinden dua ederler. Bunu aklı başında herkes kendisi hisseder. Her neyse şimdi biz gelelim esas dersimize. Bu ders aynı zamanda bizim kendi dersimizdir. Siz de beraber istifadeye çalışıyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Sadakallahul azim. Yani ey insanlar, duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Mealindeki ayetin beş nüktesini dinle. Birinci nükte. Dua bir sırrı azimi ubudiyettir. Allah'a kulluğun büyük bir sırrıdır. Yani herkesin bilmediği bir hakikattir. Belki ubudiyetin ruhu hükmündedir. Allah'a kulluğun ruhu hükmündedir dua. Çok yerlerde zikrettiğimiz gibi dua üç nevidir.
Birinci nevi dua istidat lisanıyladır. İstidat, kabiliyet lisanıyla, diliyle. Bütün hububat, tohumlar lisan-ı istidad ile Fâtır-ı Hakîm'e dua ederler ki, senin nuguşu esmanı mufassal göstermek için bize neşv-ü nema ver. Küçük hakikatimizi sümbüle, sümbülle ve ağacın büyük hakikatine çevir. Yani tohumlar, çekirdekler böyle bir istidada malik, böyle bir kabiliyet var. Onlar yerlerini, şartlarını bulurlarsa, münasip yerleri bulurlarsa ne olurlar? Sümbül verirler, neşv-ü nema sahibi olurlar, hayata çıkarlar. Çünkü onlar fıtratan, yaratılıştan onun için yaratılmışlar. Yani Cenab-ı Hak'tan halleriyle, tavırlı halleriyle, istidatlarıyla Cenab-ı Hak'tan bir sümbül ve ağaç olma hakikati içlerine derc edilmiş olduğundan bunu göstermek isterler. İster bilsinler, ister bilmesinler, kabiliyetleri öyledir. Şu istidat lisanıyla dua nevinden birisi de şudur ki, esbabın içtimaı, sebeplerin bir araya gelmesi, müsebbebin icadına bir duadır. Yani sebeple meydana gelenlerin meydana çıkmasına bir duadır. Müsebbep, sebeplerle meydana gelen şeyler. Yani sebepler bir vaziyet alır. Esbab bir vaziyet, bir tavır alır. O vaziyet bir lisan-ı hal hükmüne geçer. O vaziyet, o durum bir hal dili hükmüne geçer. Halleriyle Cenab-ı Hak'tan istemiş olurlar. Ve müsebbebi, yani sebeplerin bir araya gelmesiyle hasıl olan neticeyi Kadir-i Zülcelal'den dua eder, isterler. Mesela su, hararet, toprak, ziya, ışık bir çekirdek etrafında bir vaziyet alarak o vaziyet bir lisan-ı duadır. O tavır bir dua dilidir, duadır ki bu çekirdeği ağaç yap ya Halık'ımız derler. Çünkü o mucizeyi harikayı kudret olan ağaç, yani kudretin harika bir mucizesi olan ağaç, değil mi? Ancak ağaç Cenab-ı Hakk'ın mucizesidir. Ağaç kendi kendine olmadığı gibi hiç kimse ağaç gibi bir bitki meydana getiremiyor. Bütün insanlar toplansa bir çekirdek yapamıyor. İşte onun için o mucize-i harikayı kudret olan ağaç, o şuursuz, camit, bilinçsiz, böyle katı, taş gibi olduğu halde e, basit maddelere havale edilmez.
Havalesi muhaldir. Demek içtima-ı esbab bir nevi duadır. Yani sebeplerin bir araya gelmesi bir nevi duadır. İkinci nevi dua ihtiyacı fıtri lisanıyladır. Yani yaratılıştan, doğuşumuzdan bizim bazı ihtiyacımız var. Muhtaç olduğumuz isteklerimiz var. Bütün zihayat, bütün canlılar, yaşayanlar, yaşayanların güçleri, iktidarları ve ihtiyarları dahilinde olmayan, kendi istekleri dahili dairesinde olmayan hacetlerini, isteklerini ve matlaplarını, isteklerini, isteklerini ummadıkları yerden vakti münasipte onlara vermek için Halik-i Rahim'den bir nevi duadır. Çünkü iktidar ve ihtiyarları haricinde bilmedikleri yerden vakti münasipte onlara bir Hakim-i Rahim gönderiyor. Elleri yetişmiyor. Demek o ihsan dua neticesidir. Değil mi? Bütün canlıların istekleri, arzuları var. Matlapları dediğimiz bütün o ihtiyaçlarını Cenab-ı Hak onlara vakti münasipte yetiştiriyor. Bilmedikleri yerden, ummadıkları yerden Cenab-ı Hak o isteklerini onlara bulduruyor. Elleri yetişmiyor. Cenab-ı Hak çok merhamet sahibi ve hikmet sahibi, her şeyi ihtiyaçlara göre idare eden olduğundan gönderiyor. Elhasıl bütün kainattan, yani bütün varlıklardan, bütün alemlerden Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkan bir duadır. Bütün kainattan dergâh-ı ilahiye çıkan bir duadır. Esbab olanlar, sebepler, müsebbebatı Allah'tan isterler. Sebeplerden sonra meydana geleni isterler. Üçüncü nevi dua ihtiyaç dairesindeki zişurların duasıdır ki bu duada iki kısımdır. İhtiyaç dairesindeki şuurlu mahlukatın, mahlukların, varlıkların duasıdır ki bu da iki kısımdır. Şuur sahibi, bilinç sahibi olanların duaları. Eğer ızdırar derecesine gelse, yani böyle mecbur olacak hale gelse, mecbur olduğu hale gelse veya ihtiyacı fıtriye tam münasebetler ise veya lisan-ı istidada yakınlaşmış ise veya safi halis kalbin lisanıyla ise ekseriyeti mutlaka ile makbuldür.
Mesela insanın bir derdi var yahut bir hasta. Mecburdur. Hiçbir ilaç bulamamışsa ne yapacak? Allah'tan şifasını talep edecek. O ne kadar samimane, ne kadar böyle kendisini mecbur bilerek, Allah'a kendini yakın bilerek bütün samimiyetiyle dua ederse çok zaman Cenab-ı Hak onun duasını kabul eder. Yani buna ızdırari, yani mecburiyetle yapılan dualara deniyor. Izdırari dua deniyor. Halis kalbin lisanı ile ise ekseriyeti mutlaka ile makbuldür. Terakkiyat-ı beşeriyenin, yani insanların yükselmelerinin, keşf, keşiflerinin, bazı büyük işlerde muvaffak olmalarının, yeni bir şey icat etmelerinin kısmı azamı, yani büyük kısmı ve keşfiyatları bir nevi dua neticesidir. Havarık-ı medeniyet dedikleri şeyler, yani medeniyetin harikaları, yüksek, büyük buluşları dedikleri şeyler ve keşfiyatlarına medar-ı iftihar zannettikleri emirler manevi bir dua neticesidir. Halis bir istidat diliyle, istidat lisanıyla istenilmiş, onlara verilmiştir. Lisan-ı istidad ile ve lisan-ı ihtiyacı fıtri ile, yani yaratılışımızın ihtiyacının diliyle olan dualar dahi bir mani olmazsa ve şerait dahilinde ise daima makbuldürler. İkinci kısım meşhur duadır. O da iki nevidir. Biri fiili, biri kavli. Yani biri hal ve hareketlerimizle çift sürmek gibi. Mesela çift sürmek fiili bir duadır. Rızkı topraktan değil, belki toprak rahmet hazinesinin bir kapısıdır ki, rahmetin kapısı olan toprağı saban ile, pulluk ile, yani traktörle veyahut çalar. Sair kısımların tafsilatını tay edip yalnız gavli duanın, yani sözle olan duanın bir iki sırlarını gelecek iki üç nüktede söyleyeceğiz. İkinci nükte, duanın tesiri azimdir. Duanın tesiri büyüktür. Hususen dua külliyet kesbederek devam etse netice vermesi galiptir, belki daimidir. Yani külliyet kesbederek, yani çok geniş sahada dualar yapılsa aynı şey için netice vermesi çok zaman olur. Belki daimidir. Hatta denilebilir ki sebebi hilkat alemin birisi de duadır. Yani bu alemin yaratılmasının esas bir sebebi de nedir? Duadır. Yani kainatın, bütün alemlerin hilkatinden sonra, yaratılmasından sonra başta, başta nevi beşer, insanlar ve onun başında alemi İslam ve onun başında Muhammed Arabi aleyhissalatu vesselamın muazzam olan duası, o büyük duası bir sebebi hilkat-ı alemdir. Bütün alemin, bütün alemin yaratılmasına bir sebeptir. Yani Halik-i alem, bu alemi yaradan Cenab-ı Hak <clears throat> istikbalde, gelecekte o zatı nevi beşer namına, belki mevcudat hesabına bir saadet ebediye, bir mazhariyeti esma-i ilahiye isteyecek bilmiş, o gelecek duayı kabul etmiş, kainatı halk etmiş. Madem duanın bu derece azim ehemmiyeti, büyük ehemmiyeti ve vüsati vardır, genişliği vardır, hiç mümkün müdür ki bin üç yüz elli senede her vakitte nevi beşerden üç yüz milyon cin ve ins ve melek ve ruhaniyattan had ve hesaba gelmez mübarek zatlar bir ittifak Zat-ı Muhammed, Muhammed Arabi aleyhissalatu vesselam hakkında rahmet-i uzma-i ilahiye ve saadet ebediye ve husulü maksud için duaları nasıl kabul olmasın? Hiçbir cihetle mümkün müdür ki o duaları reddedilsin? Yani Peygamberimizin duasına iştirak ederek bütün insanların böyle aklı başında bütün şuurlu insanlar e, Peygamberimize had ve hesaba gelmeyen şekilde <clears throat> ruhaniyet olsun, cin ve ins ve melek hepsi Peygamberimizin duasına amin diyorlar ve onun istediklerini istiyorlar. Elbette hiçbir cihetle mümkün müdür ki o duaları reddedilsin? Madem bu kadar külliyet ve vüsat, genişlik ve devam kesbedip lisan-ı istidat ve ihtiyacı fıtri derecesine gelmiş, yani fıtri böyle bir ihtiyaç derecesine gelmiş istekleri, o zatın ve bütün müminlerin, Müslümanların istekleri, elbette o zatı Muhammed Arabi aleyhissalatu vesselam dua neticesi olarak öyle bir makam ve mertebededir ki, bütün ukul toplansa, bütün akıllar bir olsa, toplansa, bir akıl olsalar, o makamın hakikatini tamamıyla ihata edemezler. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın makamının hakikatini tamamıyla kavrayamazlar, bilemezler. İşte ey Müslüman, senin ruz-ı mahşerde böyle bir şefiin var, böyle bir şefaatçin var. Bu şefiin şefaatini kendine celbetmek için sünnetine ittiba et.
Onun emirlerine uy, onun tavsiyelerini tut demek istiyor. Eğer desen, madem o Habibullah'tır, Allah'ın sevgilisidir, Allah onu sevmiş, yaratmış, bu kadar salavat ve duaya ne ihtiyacı var desen, el cevap, o zat aleyhissalatu vesselam umum ümmetin saadetiyle alakadar, o zat aleyhissalatu vesselam umum ümmetinin, bütün ümmetinin saadetiyle alakalı ve bütün efrad-ı ümmetin, her ferdi ümmetin her nevi saadetleriyle hissedar, hissedardır ve her nevi musibetleriyle endişedardır. İşte kendi hakkında saadet mertebeleri ve kemalat hadsiz olmakla beraber hadsiz efrad-ı ümmetinin hadsiz bir zamanda hadsiz enva-ı saadetlerini hararetle arzu eden ve hadsiz enva-ı şekavetlerinden müteessir olan bir zat elbette hadsiz salavat ve dua ve rahmete layıktır ve muhtaçtır. Eğer desen bazen kat'i olacak işler için dua edilir. Mesela kusuf ve küsuf namazlarındaki dua gibi. Yani ayın tutulmasında, güneşin tutulmasında namazlar kılınıyor, dualar ediliyor. Bu dualar zaten belli diyorsunuz. Yani zaten güneş açılacak yahut ay tutulması açılacak. Bunlara ne için dua ediliyor? Hem bazen hiç olmayacak şeyler için dua edilir diye sorsanız. Cevap, başka sözlerde izah edildiği gibi dua bir ibadettir. Dua Allah'a bir kulluktur. Kul kendi aczini, abd, abd yani kul, kendi aczini ve fakrını dua ile ilan eder. Muhtaçlığını, gücünün yetmediğini, isteklerine gücünün yetmediğini dua ile ilan eder. Zahiri maksatlar ise, o görünen maksatlar ise o duanın ve o ibadeti duayenin vakitleridir. Hakiki faydaları değil. İbadetin faydası ahirete bakar. İbadetin faydası ahirete bakar. Dünyevi maksatlar hasıl olmazsa o dua kabul olmadı denilmez. Belki daha duanın vakti bitmedi denilir. Hem hiç mümkün müdür ki bütün ehli imanın bütün zamanlarda mütemadiyen kemal-i hulus ve iştiyak ve dua ile istedikleri ebedi saadet onlara verilmesin ve bütün kainatın şehadetiyle hadsiz rahmeti bulunan o kerim-i mutlak, yani her bakımdan kerim olan, ikramı seven Allah, o her bakımdan merhamet sahibi olan Cenab-ı Hak, bütün onların o duasını kabul etmesin ve saadet-i ebediye vücut bulmasın. Bu mümkün değildir.
Hem hiç mümkün müdür ki bütün ehli imanın bütün zamanlarda mütemadiyen kemali hulus ve iştiyak ve dua ile istedikleri saadet ebediye onlara verilmesin ve bütün kainatın şehadetiyle hadsiz rahmeti bulunan o kerim-i mutlak, o rahim-i mutlak, bütün onların o duasını kabul etmesin ve saadet ebediye vücut bulmasın. Üçüncü nükte, duayı gavli ihtiyarinin makbuliyeti. Yani bizim kendi isteğimizle sözle ettiğimiz duanın, isteğimizle sözle ettiğimiz duanın makbul oluşu iki cihetledir. Ya aynı matlubuyla makbul olur, aynı istediğimizi Cenab-ı Hak bu dünyada bize verir, makbul olur veyahut daha evlası verilir, daha iyisi verilir. Mesela birisi kendine bir erkek evlat ister, Cenab-ı Hak Hazreti Meryem gibi bir kız evladını veriyor. Duası kabul olunmadı denilmez. Daha evla bir surette, daha iyi bir surette kabul edildi denilir. Hem bazen kendi dünyasının saadeti için dua eder. Dünya